Şimdi. Hadi bakalım. Oha. Bak bak bak, göremiyorlar. Gel buraya, gel gel gel, kaçamazsınız abi.
Bitch, I wanna party like Chris
Merhaba arkadaşlar, ben MasterMazy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Master Yi'nin nasıl oynanmayacağını göstermek <laughs> istiyorum.
The focused mind
Ee, yeni itemlerle biliyorsunuz ee, bazı özellikler değişti. Bazı mekanikler değişti. Fakat Master Yi'yi hiç değiştirmediler. Aksine çok daha beter oldu. Ee, bugün onu ufak bir videoya almak istiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın siz abi. Bu arada kanalın ilk LoL videosu olmuş oluyor. Beğeniler yani mümkünse e, su gibi akmasını istiyorum. Yani su gibi nasıl aktıracağız orası da ayrı <laughs> mevzu da. <laughs> beş on tane bir izleyenimiz var. Umarım beğenirsiniz. Beğendikçe daha çok izleniyor. Jhin ve Amumu da çok güçlü hale geldi yeni itemlerle. Özellikle Amumu. Bunların da videosunu çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, iyi seyirler, iyi eğlenceler diyelim.
This will be
Krom Baba artık can mana veriyor.
no
Yan pirimizi de alalım. Yani aslında Ahri önde ama neyse, şunu bir alalım. Bunlar önemli.
Defend yourself.
İğrenç bir kalkanı var. Kitleli değilseniz kalkana böyle uğraştırabiliyor. Hmm.
Let us.
Umarım görüyordur. Aferin. O ne? O ne?
Do not let your pride.
Hmm. Enteresan. Çok enteresan. Ha gayret. Ha. Koç. Gel. Gel hadi. Gelme artık. Gelme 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 gel.
Allah belanızı versin sizin ya. Lan bir yardım. <sighs>
Never awaken.
Tam adamlara kızıyordum. Ezreal A F K'ymiş. Yeni gördük. Neyse sağlık olsun bakalım. Lux tek oynuyor orada. Umarım tutabilir lane'ini.
One shot.
Hemen şunları alıp bir ejderi aradan çalabilirsek bu oyunu götürürüz gibi bir şey. Ama çok aşırı kitlediler arkadaşlar. Yani çok zor. Bakalım neler yapacağız.
This will be a heart
Ha gayret.
One strike.
Orada bunlar da iyi para veriyor. Ya eskiden kesilmezdi, kenarda kalırdı hep ama artık boş geçmeyeceksiniz, emin olabilirsiniz. Çok iyi para veriyor hem de. Şuradan hemen bir ejderimize de bir atlayalım.
Before strength.
Hemen çaktırmadan kenardan kenardan. Master'ın zaten en güzel özelliği bu arkadaşlar. üç levelde bile Drake'i hemen kesebiliyor.
Did you miss?
Ya bu eskiden de böyleydi. Şimdi daha rahat kesiyor. Hop. Bu baldan tatlı oldu.
In me, Wuju lives on.
Yani Lux'ı o kadar itmene de gerek yok ki. Hemen redimizi alalım. Ormanımızı dönelim.
Gives motivation without purpose.
İyi. Yampiri de burada. Set döndü oynuyor. Ha gayret babam ya. Ha gayret ya.
A master a true master is a careless student.
Yardıralım bakalım. Vallahi ultiyi açacağım direkt. Yük lazım. Ne olur ne olmaz. Sıçra mıçra falan atar.
One strike, the focus.
Yani gerideyken ultiyi falan kıskanmayacaksınız arkadaşlar. Basacaksınız. Yani Lux o kadar önde oynama da.
One strike.
Aldılar herhalde. Aynen.
A true master is an eternal student.
Aferin. Bay bay çekemedi. Aa, çakala bak. Hadi yavrum. Ya senin ben. Neyse, neyse, neyse.
Ah,
Neyse. Lux da ölmüş.
me only lives on.
Şimdi büyük bir ihtimal direkt gidiyor. Ama kimsecikler yok.
The focused mind can pierce through stone.
Girsek mi? Girmesek mi? Çalabilir miyiz acaba? Bak ya. Ahriye kaldı ya. Şimdi arkadaşlar bu ölümler hiç iyi olmuyor. İtem alamıyoruz. Yük alamıyoruz. Bak. Ee? Ee? Sen gel bakayım bir tek bir. Ee? Evet. Hadi evine yavrum.
I will show you the path.
Şerefsize bak ya.
I.
Daha bir de redime pusuyor ya. Bunlar çıktı.
Doubt is the greatest enemy.
Kayacıkları alalım hemen. Affedersiniz.
Anger gives motivation without purpose.
Aslında oraya totem atmam gerekiyordu yani. Benim de hatam var. Bu Ezreal yok.
A true master is an eternal student.
Veigar yok. Lux kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapıyor da çocuk.
Volibear sadece kendi varmış gibi oynuyor. Yani bir önde bir tanklama gibi, bilmiyorum yani bunların hiçbirine güvenerek oynayamayız.
Form before
Şimdi adam da hazır topta gözükmüşken karşı jungle'a da girelim. Paramızı da çıkarttık. Ardından oyun başlasın.
trade anybody.
Çok geri düştüm ama ya. Nasıl oluyor? Şu Ahri'yi bir alalım. İyice paralı çıkarız. Bak ki. He. He. Kurtardı mı o kart seni? Sen de ultisiz yakala kes. Oğlum çok beleşçisin lan. Lan güzel oynuyorsun da çok beleşçisin ya. Biraz M R almamız lazım arkadaşlar. M R. M R'a gideceğiz. Hiç şakası yok. Çok fena vuruyorlar. Aynen böyle daha mantıklı oldu.
Your turret has been
Ya Volibear. Abi sen ne gerizekalı adamsın ya. Ya en arkamızda oynayıp kile atlanmaz ki ya. Sabır, sabır, sabır. Halledeceğiz hepsini.
Enemy killing spree.
Ya video video olmaktan çıktı ha. Harbi diyorum ya. Şuna bak, on beş dakikadır emek veriyoruz.
I will show you the path.
Şunu hemen bir keselim şurada. He, vur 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 vur. Ne kadar daha vuracak? Bak ya. Ya bak ya. Sen gel buraya. Sen ne yapıyorsun? Q atamadım.
Killing spree. Godlike.
Doubt is the greatest enemy.
Alır mıyız? Alır mıyız? Ya senin ben. Geber. Seni.
Your turret has been destroyed.
Yeah,
Bak. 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 Ha, vur bakayım vur. Sabaha kadar vur.
Down. Your team has destroyed a turret.
Oyunu kanser olmadan bitirebilirsek çok güzel olacak ama kesinlikle takım oyunu sıfır.
Your team has destroyed a turret.
Yani bu şeylerden kaçarak oynamamız lazım, kitlelerden. Bir değil, iki değil, üç değil. Beşi de kitledi. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi şunlara bir bait diyelim de midi yarmasınlar ya.
Blade and body
Your turret has been destroyed.
Gelin gelin çocuklar, gelin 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 gelin, bedava Master Yi gelin. <laughs> Ay, ay. Şu itemi alalım da geliyoruz. LoL'den efsane hareketler.
Your turret has been destroyed.
Şu an
can pierce through stone.
bitti oyun. İyi izle baba. Oh, bay bay da çekti. Hadi bakayım. Gel buraya. Gel gel. Gel. Sen de gel.
Kill.
Quadra. Penta nerede lan?
Kill.
Penta. Penta yok. Şerefsiz hiç gelir mi? Şerefsiz oğlu. Aha. Gel buraya gel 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 babaya gel. Dedim size oyun bitti diye ya. İşte Master'da böyle bir hero.
Has destroyed a turret.
Defend yourself.
Helal olsun Lux'a. Bırakmıyor oyunu. Şimdi ormanı da bir temizleyelim. Temimizi alalım.
An ally has been slain.
Dedim mi çıkmışlar? Şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, bir. Yok. At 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 at. Hepsini at at. At köpekler sizi. Aha. Gel sen de gel sen de gel. Sağ ol Ezri.
Kill.
Az önce Guinsoo da yoktu. Bir dakika arayla da iki penta olmaz ya.
Give innovation without
Yani midi açmak daha mantıklıydı ama madem birazcık başladık, kasılmaya bakalım. Bakalım daha kaç penta çekeceğiz. Drake'i alalım.
In me, Wuju lives on.
Bu arada arkadaşlar biraz assassin yapmayı düşünüyorum. Draktharr build'e gideceğim. Draktharr'ın ee, artık pasifi
Master is an eternal.
kill aldıktan sonra sizi görünmez yapıyor birkaç saniyeliğine. Bu da Master için zaten gerekli. Çünkü Q yenilenirken bir saniyeye falan ihtiyacınız oluyor. Yani ayrıca pozisyon alması falan da dert oluyor. Flash atıyorlar, şey yapıyorlar.
The focused mind P S three.
O yüzden özellikle bu, burada yani beş tane kitleli çalın arasında kesinlikle Draktharr şart.
An ally has been slain.
Bakalım nasıl olacak. Bitmek üzere herhalde parası.
Ally has been slain.
Şimdi. Hadi bakalım. Oha. Bak bak bak, göremiyorlar. Gel buraya, gel gel gel, kaçamazsınız abi.
Kill.
<laughs>
Kill. Ace.
beş dakikada üç penta mı oldu? Draktharr çok iyi. Master da biraz bufflanmış gibi hissediyorum. Draktharr çok iyi. Şu an açıp bitirmek lazımdı ama bir solo baronumuzu da yapalım.
Did you miss it?
Yani içerikte çıksın bakalım yani. Ben daha hiç üç tane penta atmadım aynı oyunda. Bu da ilk oldu. dört beş nasip oluyor mu onu da izleyip görelim. Ya Veigar. Oyun boyunca bir işe yaramadın. Geldin şurada bir skill attın ya. Allah Allah.
An ally has been slain.
Ejder de gitti. Ufak bir hata yaptık. Öldük. Ejder'e mal oldu.
Bakalım burada mısınız? Abisini almış. Ya sen ne yapıyorsun ya? He, W atacak. Kaçacak. Bu da ultisini atacak. Niye vuruyor kule?
Has destroyed a turret.
Şuna bak. Cana bak. Allah'ım yarabbim. Bu niye bıraktı iniyi? Baron mu yapalım?
A true master is an eternal student.
Niye vuruyorsun ya? Ya bir görüş ver ya. Çaldırma ihtimalimiz yüksek. Ya senin ben niye uyuyorsam bunlara ya? Allah'ım.
An enemy has been slain.
Before strife.
Botu değiştirsek olur ama. Ejderi.
I will show you the path.
Ya bak son ejder. Allah sizin belanızı versin ya. Şuna bak ya.
An enemy has been slain.
Abi bu kadar bilmiyorum ya. Bir şey de diyemiyorsun adamlara.
Your turret has been destroyed.
Tüh. Oo.
White
Öldüm.
Slain an enemy.
Bizim bu kitlelere çare bulmamız lazım. Bir de öyle pusarak oynuyorlar. Aslında benim yapmam gerekeni onlar yapıyor.
Would you listen?
Bakalım bir ne olacak.
An enemy is legendary.
Taptalar.
Doubt is the greatest enemy.
Geliyorum önce.
What?
Gel buraya. Şunun kaçışa bir bak, kafayı yersin. Ya Varus. Çok iyi çar ya. Sıkıldın mı? Zıpla havaya. İn aşağı. Bas donyanı. Şu Varus'a bak, Varus'a. Kitapsıza bak ya. Can fulluyor adam ya. Ya sen ne yapıyorsun geri zekalı herif ya. Şimdi şöyle inceden bir barona yanaşalım artık arkadaşlar. Ee, şunları da temizleyelim.
Anger gives motivation without purpose.
Şöyle ufaktan baronun gideceğine inansınlar. Totem atma alışkanlıkları da yok yani takımına. Ulan şuna vurmadın da Veigar ya. Allah'ım sen sabır ver ya. Allah'ım.
A true master is an eternal student.
Şöyle bir girelim ormanlarına.
Form before strength.
Başla abi, barona başla başla. Heh. Aferin. Ya. Neyse gel buraya sen bir. Sen de bir gel bakayım bir.
Oha oha. Kaçtın mı şimdi yavrum? Varus çok pislik olmuş. Şu pentamı salın bir. Allah senin belanı versin ya. Gitsene oğlum. Git git git, ben keserim ya. Neden gitmiyorlarsa. Bu oyun zaten bitti bitti bitmedi. Çok şeyimiz var. Ben gideyim ejderi alayım bari. Bulut ruhu gelmiş olur da yani bitirdiler bitirdiler bitiremediler. Gitti bu oyun.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aç şunları aç. Adamlar doğdu bile ya. Geri zekalılar ya.
Your team
Neyse oyunun buraya gelmesi bile bir mucize. Satıyorlar yine.
has been slain.
Oh! Mis gibi baron nasıl satılır?
Destroyed.
Hay senin. Ya abicim. Ya hiçbir bir şey atmadınız siz bu adamlara ya. Bütün kitleleri yine bende ya. Gitti bu oyun ya. Ağır sattık.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yani rakip de acayip mal. Biz de çok malız.
Your team has destroyed a turret. Slain.
Ezreal, Ezreal. Lan oğlum. Oha. Şimdi, şimdi bir Ali Cengiz oyunu yapmazsak. Bak hepsi bende ya. Hepsi bende ya. Açıl abi. Acil. Ya hasara bir bak ya. Ya ben şurada şu adamları tutuyorum. Ne yapıyor bunlar ya? Gitti oyun.
Slain.
Evet arkadaşlar. Çok belliydi. Birbirimize hediye edip durduğumuz bir oyun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.